اَمْ لَهُمْ آلِهَةٌ تَمْنَعُهُمْ مِنْ دُونِنَا. Cenab-ı Hak böylesi insanların ilah diye sığınacakları her ne varlık olursa, taş olur, cisim olur, bazen yeri gelir bilim olur, bazen yeri gelir mal olur, bazen yeri gelir etraf, çevre, dostlar olur. Kişi bunlara güvenir, sırtı yere gelmez zanneder ve onların çevresinde, ortamında kendisini esenlik içinde sayar, koruma altında görür veya malı çoktur, ne olursa olsun bu malıyla sıhhati de olsa geri alacağını, sıkıntı olsa bu malıyla onu koruyacağını zanneder. يَحْسَبُ أَنَّ مَالَهُ أَخْلَدَ. Sanır ki malı ona sonsuzluk sağlamış. Nicesi böyle kendisine hulud sağlayacak. Yani kalıcı bir koruma, kalıcı bir eman sağlayacak şeyi bir şeylerde bulmuştur. Kimi sevdiğinde, eşinde, kimi çocuklarında, bu kadar çok çocuğum var, sırtım yere gelmez, onlar beni korur, kollarlar diye kendi zafiyetini haricen kendisi gibi zayıf kimseler üzerinden çözer. Bu denklem baştan batıldır. Çünkü kişinin kendisinin zayıflığına kadar gerçekse, etrafındakilerin de kendisinden farksız olduğu o kadar gerçektir. O bakımdan bir zayıfın başka bir zayıfa dayanması, onda sonsuzluk araması, kendini oradan bir güvence çıkarması, kendisini kolayca kendi kendisini ahmak yerine koymasından ibaret. Bu bakımdan hayatta biriktirdiği mallarıyla veya çocuklarıyla veyahut çokça işletmeleriyle, gücüyle, kariyeriyle, insanlar nezdindeki itibarı ve şöhretiyle kendisini artık kendisine yeter, müstahni sayıp Cenab-ı Hakk'a sırtını dönecek kadar cüret içerisine girmek böyle süzme bir hamakatten öte bir şey değil. Allah'a karşı korunaksız durumdayız. Cenab-ı Hakk'ın bize full erişimi var. Her şeyimize, gözümüze, kalbimize, dolaşımımıza, sağlığımıza, ruhumuza, her şeyimize, herhangi bir dengedeki sistemimizi değiştirdiğinde oradan sıkıntıya düşeriz, perişan oluruz, kıvranırız. Allah Azze ve Celle'ye karşı korunaksız olduğunu bilmek, Cenab-ı Hak ile doğru bir irtibatın başlangıç esası. Yoksa Cenab-ı Hakk'a biz yani biriyle tanışır gibi dostlar arası, eşitler arası bir ilişki kurmuyoruz. Bizim sahibimiz, Mevlamız her şeyimizin üzerinde hüküm sahibi olduğu gerçeğini fark ettiğimiz, bildiğimiz anda kulluğumuzun gerçeğiyle yüzleşiyoruz, sahibimizle buluşuyoruz doğal olarak.
Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'ye kulluk aslında bir tercih meselesi değil, bir bilinç ve irade meselesidir. Bunu gördüğü anda kişi ya istikbarla, bile bile inatla sırt dönmeyi, bu bir inatlaşma, işte tercih, irade, kötü bir şey bu. Ama Cenab-ı Hakk'a yönelim zaten doğası gereği hakikatin, pusulanın gösterdiği istikamet. Olması gereken bu. Muhalefet etmediğinde, Hakka ters düşmediğinde, fıtratına ters düşmediğinde zaten bu güzellik hasıl oluyor. Cenab-ı Hak fıtratımızı bu pozitif ayrımcılık ile yaratmış. Bize Hakk'a delalet eden, gerçeğe delalet eden, ancak onunla mutmain olan. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur. Zaten pusula onu gösteriyor. Siz de göz göre göre aksi davranmaya yeltenmiyorsunuz ve Hakk'a kanıtın sizi götürdüğü yolda ilerliyorsunuz. Bu sizi hidayete, Rabbinize, dünya saadetine ve ahiret saadetine götürüyor. Ama direksiyon kırmaya kalkarsanız, direksiyon ilk ve normal hali istikamet üzere. Hiç dokunmazsanız, gelişine öyle güzel yaşarsanız Allah Azze ve Celle'ye doğru fıtratımız meyillidir. Ama yok, parazit arzularımızın etkisini yaşamak için Cenab-ı Hakk'a karşı olan sorumluluğumuzu gözden çıkarmak, görmezden gelmek üzere, şerit değiştirmek, aksi istikametlere, eğri yollara, sapaklara yönelmek istersek direksiyon kırmamız lazım. Bu eğriltme varlığımızın üzerine yaratıldığı sırat-ı müstakimden çıkma demek. O yüzden peygamberler فَاسْتَقِيمُوا لَهُ وَاسْتَغْفِرُوهُ dediler. Rabbinize karşı müstakim olun. Allah Azze ve Celle'ye, yani kişi kendi bütünlüğünü, istikametini, yaratılışındaki o ekranda bir arabanın yahut uçağın gördüğünüz bir dünya göstergeler var. Bizim de içimizde öyle bir dünya göstergeler var. Göstergelerin gösterdiği şeylere riayet ettiğimizde problem yok. Ama parazit göstergeler veya parazit duygular, ehva dediği Cenab-ı Hakk'ın, haksız, yersiz ve gereksiz olan kişiyi bir melanetten bir başka melanete, kötülüğünü zaten kendisinin de değerlendirdiği duygular. Bunlara yönelebilmek için, haksız ve cürüm üzere yaşayabilmek için Cenab-ı Hakk'ı gerekiyorsa, tanımamak gerekiyorsa tanımamayı göze alan mücrimler direksiyonu kırıyorlar.
فَاسْتَقِيمُوا لَهُ وَاعْبُدُوهُ. Böyle bir ayette Cenab-ı Hak Allah Azze ve Celle'ye karşı istikamet üzere olmayı, büsbütün doğru ve hani dümdüz dedikleri kabilden yüreğini, akledişini istikamet üzere tutanlar. اَمْ لَهُمْ آلِهَةٌ تَمْنَعُهُمْ مِنْ دُونِنَا. Böyle yapmayıp da Cenab-ı Hakk'a sırtını dönenler, direksiyonu kırıp aksi istikamete yönelenler. Cenab-ı Hak bir koruma, bir eman, bir güvenceye mi kavuştular diye sordu. Neyin korkusuzluğu bu? Hangi cahilce cesaretin karşılığı bu? Dışa vurumu bu? Em lehum âlihatun temna'uhum min dunina. Etrafımızda benzeri arkadaşlarımızı, çevremizdeki insanları gün be gün alıp götüren ecel dediğimiz sürecin bizim için bir an yaşandığını düşündüğümüzde, bugün içinde bulunduğumuz yanlışları hangi cesaretle Cenab-ı Hakk'a karşı yaşadığımıza bir açıklama bulamayız. Yahut eksikliklerimizi, sadece yapmamamız gerekenler değil sıkıntılarımız, bir de yapmamız gereken ve bizim yapmadıklarımız, bunlar da sıkıntılarımız. Böyle bakınca Allah Azze ve Celle'ye karşı eksikleriyle, yanlışlarıyla kul kendi cesaretini sorgulamalı. Hangi güvenceyle bunu yapıyoruz? مَا غَرَّكَ بِرَبِّكَ الْكَرِيمِ. Meğer ki adam almış başını gitmiş, hiç Rabbini tanımamaya ve onu gözden çıkarmaya, baş kaldırıp ona isyan etmeye yönelmiş. Bu hangi cesaretin ürünüdür? Bu nasıl bir korkusuzluktur? Cenab-ı Hakk'a karşı meydan okumak nasıl bir şeydir? Cenab-ı Hak böyle bir ilah yok, böyle bir ilahçık da yok. Kulun Allah'tan gayrı bir güvencesi yok. La yastati'una nasra enfusihim. O ihdas edip güvendiğiniz şeyler size herhangi bir yarar sağlamazlar. Size herhangi bir destek sağlamazlar. Çünkü onlar kendilerine desteğe malik değiller. Yani çocukları üzerinden bu güveni oluşturuyorsa Cenab-ı Hak dedi ki onlar kendilerine bir defa bu güveni sağlayabiliyorlar mı ki sana sağlayacaklar? Çevresine bu güveni duyuyorsa Cenab-ı Hak o çevrendekiler kendilerine bu güveni sağlayabildiler mi ki sana da ekstradan sağlasınlar? Bilime, ilime veya hangi şeye güveniyorsa, askeri dehasına, fiziksel gücüne, fert ve toplumlar. Çünkü bireyden başlayan sonra kolektif bir hal alan bir başkaldırıdan söz ediyoruz. Şu anda küresel planda insanın Cenab-ı Hakk'a sırtını döndüğü genel bir başkaldırı var. Cenab-ı Hakk'ı tanımamazlık, Allah Azze ve Celle'yi, sahibi Mevla'yı ve onun kudretini gözden çıkarıp kendi varlıklarını rastlantısal bir süreçte, kör bir süreçte oluşmuş, kazara ortaya çıkmış bir şey olarak görüp böylece sorumsuz, önüyle arkasıyla hiçbir muhasebesi olmayan, yokken ve hiçbir şeyden oluşmuş ve yok ve hiçbir şey olacak olan bir süreç olarak gören, dolayısıyla da var edici kudretin ilmini, iradesini, yaratmasını inkar eden bir insanlık aleminden söz ediyoruz. O bakımdan bu yeryüzü, bu büyük semavat aleminde bu kadar güzellikleriyle, nimetleriyle Cenab-ı Hakk'ın insana ve insanlara sunduğu nimetler bütünlüğü içerisinde bir göz bebeği merkez gibi gözüküyorsa da bunlar Allah'ın nimetinin kulları olan yansıması. Ama kulların tepkisi açısından da üzerinde tek bir ağacın bulunmadığı, öylece çıplak gözüken nice küreden çok daha çirkin, çok daha pisletilmiş, kirletilmiş günahlarla, cürümlerle semavattaki en kirli gezegen olarak duruyor. Dolayısıyla insanların tepkileri açısından مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ, üzerinde tek bir canlının dahi bırakılmasına, yaşatılmasına imkan bırakılmayacak kadar kirli bir gezegen, Cenab-ı Hakk'ın nimetleri açısındansa masmavi, göz alıcı güzellikte bir nimetler arenası, bir nimetler dünyası. Bu kadar zıt iki şeyin buluştuğu yerde Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle kulun nankörlüğü üst üste gelmiş. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti bir o kadar masmavi, sayısız nimetlerle dolu bir yurt oluşturmuşken, alemde, semavatta emsali olmayan, insanların verdiği tepkiler açısındansa simsiyah, pis, iğrenç ve o kadar kötü. Göğün yeryüzüne dokunan tarafının artık yeryüzünden tiksindiği, parçalanıp üzerine çökmek istediği. تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْ فَوْقِهِنَّ. Yerin ise nereye düştük, üzerimizde kimler var diye üzerine basılan o adımlardan onun da iğrendiği, tiksindiği, bana değmesin, dokunmasın diye altından çekilip yarım yarım yarılmak istediği, içine alıp boğmak istediği. وَتَنْشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا. Dağların da üzerlerine yıkılıp olmasın böyle bir varlık diye İnsanın alemlerin Rabbine karşı bu küstahlığına tahammül edemediği bir çelişki yumağında yaşıyoruz. İnsanların tepkisi açısından bu kadar kötü, Cenab-ı Hakk'ın rahmeti açısından bu kadar iyinin buluştuğu bir yer burası. Bir de arada az sayıda وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ الشَّكُور var. Şükreden az sayıdaki kullarım dediği Cenab-ı Hakk'ın. Bunların hatırına, bunların Cenab-ı Hakk'a dönen sevgisinin ve saygısının hatırına nizamı yürüten alemlerin Rabbi Allah Azze ve Celle'ye hamdolsun. وَقُلِ الْحَمْدُ لِلّٰهِ الَّذ۪ي لَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ وَلِيٌّ مِنَ الذُّلِّ وَكَبِّرْهُ تَكْبِيرًا.